Diğer bir soru kardeşler. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hocam bir insan mürted olduktan sonra tövbe etse bütün ecirleri boşa gider mi? Allah razı olsun. Allahümme amin. Kardeşler, bir insan mürted olsa bütün ameli boşa gider. Bütün ameli boşa gider. Ama eğer bir daha Müslüman olmazsa. İnnemel a'malu bil havatim. Ameller neticeye göredir. Bir adam Müslüman olduktan sonra tekrar mürted olursa ve tekrar Müslüman olursa amelleri ona geri ve sevaplar ona geri verilir. Bu konuda ihtilaf var. Şafii uleması ve başkaları ihtilaf etmişlerse de sahih olan görüş kardeşler, bir insan mürted olsa ve sonra tekrardan Müslüman olsa, canını İslam üzere verse eski amelleri zayi olmaz, sevapları da zayi olmaz. Vallahu alem ve alem. Allah Azze ve Celle ve men yertedid minkum an dinih feyemut ve huve kafir fakat habitat a'maluhu fi dünya vel ahire. Kim sizden kim dininden dönerse ve kafir olarak ölürse, o zaman kardeşler amelleri iptal olur. Allah Azze ve Celle innellezine amenu thumme keferu thumme amenu thumme keferu thumme izdadu kufran. O kimseler ki iman etmişler sonra kafir olmuşlar, sonra iman etmişler sonra kafir olmuşlar. Lem yekunillahu liyagfira lehum ve la liyehdiyehum sebila. Allah bunları bağışlayacak ve bunları hidayet edecek değildir. Bu ayet-i kerimeyi kardeşler innellezine amenu, o kimseler ki iman etmişler Musa'ya. Thumme keferu, sonra kafir olmuşlar. Kardeşler thumme amenu, sonra iman etmişler İsa'ya. Thumme keferu, sonra kafir olmuşlar. Thumme izdadu kufran, sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman etmeyerek küfürlerini artırmışlar. Bu ayet-i kerimenin bunlar için olduğu söylenmiş, bu bir. İki, innellezine amenu thumme keferu thumme amenu thumme izdadu kufran. Thumme izdadu kufran demek küfür üzere ölmüşler demektir. Thumme izdadu kufran, yani kafirken ölmüşler. Lem yekunillahu liyagfira lehum. Allah bunları bağışlayacak değildir. Ve la liyehdiyehum sebila. Doğru olan görüş de budur. Aksi takdirde bir insan 5 kez de mürted olsa iman etme hakkı vardır. Allah Azze ve Celle İnna Allaha yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Yani onun nefesi, ruhu buraya gelmediği müddetçe, gargara yapmadığı müddetçe Allah her kişinin tövbesini kabul eder. İnna Allah yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. Günah bağışlanmadık hiçbir günah, Allah'ın bağışlamadığı hiçbir günah yoktur. Bunu bilmemiz gerekir. Vallahu ala ve alem. İslam alimleri ittifakla bir insan mürted olursa, yani geçmiş namazlarını kaza etmesine gerek yok. Haccı kaza etmesine gerek yok. Tekrardan Müslüman olduğu vakit Allah Azze ve Celle'nin ismidendir. Sevapları da zayi olmaz. Şayet İslam'ını güzelleştirirse ve İslam üzere sebat ederse. Vallahu ala ve alem.